Evet, Köyceğiz Gölü. Burada denize, daha doğrusu göle girenler, bir plaj şeklinde yapılmış. Gölün şu ucundan Dalyan'a denize açılıyor. Çok güzel bir sahil şeridi var. Çok keyifli bir yürüme yolu yapılmış. Gölde yılan balığı meşhur. Balıkçı da bugün yiyelim dedik ama mevsimi değilmiş. O yüzden yiyemedik. Evet. Burada kürek okulu falan var herhalde. Evet, göl kürek sporuna çok uygun. Burada da günlük gezi turları var teknelerle. Ege sahillerinin en güzel tarafı hemen sofralar kurulur, eğlence, tatilin en güzel tarafı. Günlük gezi tekneleri pek çok yerde var. Yol boyunca her yerde çeşmeler var. Kimisi devamlı akıyor, kimisi musluklu. Suyu bol bir bölge. Küçük bir çarşı.
Hediyelikçilerin olduğu bir sokak. Ama özetle Köyceğiz küçük, şirin ama eğer bütün sezon böyle giderse şu anda çok boş bir tatil beldesi maalesef.